Özellikle internet üzerinden veya da Instagram üzerinde yapılan satışlara tüketicilerimizin çok dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle biz internet üzerinden ve Instagram üzerinden yapılan alışverişlerde alışveriş yaptığı kurumun güvenilir olup olmadığına ve özellikle MERSİS numarasını, yani Merkezi Sicil Kayıt Sisteminde var olup olmadıklarına bakarak alışveriş yapmalı. Aksi takdirde uğradığı mağduriyet karşısında bir satıcı bulamayınca o giden paranın bir dolandırıcıya gittiğini mutlaka tüketicilerimizin bilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Rastgele yerlerden indirim adına hemen o fiyata atlamamalarını, tercih etmemelerini ve mutlaka teslim anında eğer bir adres yoksa üzerinden teslim kargo teslim paketlerinde gönderici tarafından açık bir adres yok ise o malları teslim almamalarını, almışlarsa mutlaka kargodan o adresi mutlaka istemelerini, aksi takdirde mağdur durumda kalacaklarını bir kez daha burada dile getirmek istiyorum.